Gastronomi şehri Hatay'ın efsane lezzetlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Ve şimdi de Antakya'nın meşhur Uzun Çarşısı'ndayız ve Ramazan'ın o meşhur küncülü helvasını sizlerle buluşturuyoruz. Ve işte şimdi bu küncülü helvamızı yapan çok değerli ailenin kıymetli üyesi. Bize Şahap Fansa, merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar herkese, cümleten bütün Hatay'a.
Çok teşekkür ederiz. Evet, küncülü helvayı sizlerle buluşturuyoruz. Bakalım nedir bu küncülü helva? Bize anlatır mısınız?
Abi küncülü helva yaklaşık 400-500 yıl olarak ustalarımızdan bize miras olarak kalan bir tatlıdır. Bu sadece Ramazan'dan Ramazan'a çıkıyor. Bu olmazsa Ramazan helvasının Ramazan'ın bir anlamı kalmaz Hatay'da. Ve sadece Hatay'da üretiliyor şu anda bu şekilde. O yüzden bunu sadece Ramazan'da yapıyoruz.
Ramazan'ın dışında üretilmiyor.
Yok, üretilmiyor. İstesek yapamayız.
Peki bunun geçmişi neye dayanıyor? Ne zamandır var bu? Osmanlı'ya dayanıyor mu mesela?
Zaten bunun ana maddesi çöven kökü. Çöven kökü normalde lokumda kullanılıyor. Ve en fazla çöven kökünü kullanan Türkiye Osmanlı zamanından beri kullanıyor. Çöven kökü de bağırsak dostudur, mide dostudur doktorların bize söylediği. O yüzden şu an çok rağbet görüyor. Ve Ramazan ilk günleri olduğu için şu an yok satıyoruz.
Bereketli olsun diyoruz. Birçok derde deva diyebiliriz yani.
Evet. Özellikle astımlara, astım hastaları için, mide rahatsızlıkları geçen için, onlar için 10 numara 5 yıldız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ve umarız emsaliniz çok olur. Bu geleneği sürdüren sizlerin ve ailenize çok teşekkür ediyoruz.
Zaten biz şu an 4. kuşağız. Ben 4. kuşak oluyorum. Allah'ın izniyle de bizim çocuklarımız daha 5-6 yaşında, yasak olmasa onlar devam geliyor, öğretiyoruz çekirdekten. Biz devam ettireceğiz inşallah bu işi.
Emsaliniz çok olsun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı bayramlar. Şimdiden hayırlı Ramazanlar.
Sizlere de öyle, çok teşekkürler. Evet, Uzun Çarşı'daydık. Tarihi Uzun Çarşı'da Hatay'ın gastronomi şehri Hatay'ın lezzetlerinden olan burada Ramazan helvasını sizlerle buluşturduk. Hayırlı Ramazanlar.